Tükürük bezinde taş olanlar özellikle bu videoyu izlesin. Arkadaşlar 5 yıl önce, Allah kimse yaşatmasın, benim şu sağ tarafımda çene altında her yemek yedikten sonra veya eşkili, acılı, tuzlu bir şey yediğimde şişerdi böyle, seni insanı böyle kilitliyor, boğazını kilitliyor, konuşmak istemiyorsun, acayip bir ağrı oluyor vesaire. Çok sizi yormayayım, kısaca özetleyeceğim. Kulak burun boğaza başvuru yaptım. Bana dedikleri işte tükürük bezinin içinde taş olduğundan dolayı ameliyat olacaksın, bezini komple alacağız. Şimdi arkadaşlar tükürük bezi dediğimiz, ben doktor değilim, hekim değilim. Tükürük bezi taşında mağdur olmuş bir kardeşiniz olarak bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü çok faydalı olacak bu video size. Bunu mutlaka ayrıntılı iyi dinleyin. Hocam dedim, yani ben tükürük bezimin içinde taş var. Hani bunu biraz araştırdım. Siyalendoskopi denilen bir cihaz var. Herhangi bir kesi yapmadan, ameliyat yapmadan dil altından giriyor. Çıkartıyor bu taşı. Yok dedi, bezin içinde olduğu için asla olmaz dediler. Şanlıurfa'da özel bir hastanede maalesef 5 yıl önce ameliyat oldum. Tükürük bezimi bakın burada görüyorsunuz belki. Aldılar komple. Ondan sonra sağ tarafımda ki bez idare eder dedi. Bir sıkıntı olmaz. 3-4 yıl geçti arkadaşlar. Sağ tarafındaki bezde de, tükürük bezinde de taş olduğunu hissettim. Çok sizi yormayayım. Türkiye'de birçok doktorla görüştüm. Profesörlere gittim, en iyi hekimlere gittim, araştırdım, araştırdım. Tükürük bezi taşında adres nokta arkadaşlar. İstanbul Beşiktaş'ta Fulya Mahallesi'ni bilen arkadaşlarımız bilir. Orada Atilla Şengör. Benim babamın oğlu değil. Gerçekten dalında kendini ispatlamış. 20 yılın üzerinde tükürük bezi taşları üzerinde iyi bir hekim. Siyalendoskopi ile bu tedaviyi çok iyi yapan bir hekimimiz. Allah ondan razı olsun. Sağ tarafındaki bezimde de taş olduğunu, işte bu taşların çıkarılmayacağı, ameliyat olup bezin komple alınacağı söylendi diğer hekimler tarafından. Ama Atilla Hoca, Atilla Şengör öyle demedi. Kendisine güvendim.
İstanbul'a hemen randevu alıp hocamla tanıştım. Ameliyat operasyon günümüzü belirledik. Arkadaşlar sadece narkoz alıyorsunuz. Dil altından siyalendoskopi dediğimiz cihaz, yani bir ince 1.6 milimetrik bir cihazla dil altından giriyor. Bütün taşlarınızı alıyor. 4-5 saat sonra da taburcu oluyorsunuz. Allah ondan razı olsun. Bende 5 tane taş vardı. Hem çene altında hem şu yanda, 2 tane bezin yan, kanal ağzında. Hepsini çıkardı. Şu an çok sağlıklıyım. Çok güzel gayet yemek yiyorum. Acılı, eşkili, tuzlu ne olursa olsun. Hiçbir şikayetim kalmadı. Rabbim böyle hekimlerimizi başımızdan eksik etmesin. Atilla Şengör hocam, iyi ki varsın. İyi ki sen tanımışım. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, bakın yine söylüyorum. Tükürük bezi taşıyla ilgili hiçbir doktorla konuşmayın. Direkt İstanbul'da Atilla Şengör hocayla bağlantı kurun. Mabalınız benim boynuma. Gittiğinizde dua edeceksiniz inşallah. Allah'a emanet olun, sağ olun.